Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte minivord oynuyoruz. Ben bu sefer her şeyi zorlaştırdım. Üstümdeki her şeyi yaptım. Şu taraflara nereye yapayım?
Dur evisi.
Burası açık. Evet, Cihangir de yanında burada. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada en son attığım videoları epey beğenmişsiniz.
Evet.
Onun için teşekkürler. Hiç ters like atmamışsınız.
Evet arkadaşlar.
Evet, onun için de teşekkürler. Ah canım acı.
Teşekkür ederim.
Evi buraya yapabiliriz değil mi Cihan? Tamam, gidelim. Biraz daha iş toplayalım. Neyse sonra toplarız ya. Ana oradaki ne?
Dur.
Yine. Şaka arkadaşlar, ben bu oyunda biraz geliştim. Böyle bu tür evler yaptım. Tabii buna nereden çıkıyoruz diyeceksiniz. Normal bir adam tabii ki buradan çıkamaz. Merdiven koyar. Hem işte trollerimiz var. Burada da gizli yerimiz var. Oradan inip çıkabiliriz.
Ama siyah çıkmıştı arkadaşlar.
Ama ben evet, ama size ben bir şey göstereceğim.
Dur.
Tahtara görünmez blok. Bakın vuramıyorsunuz. Mesela bakın. Buradan geçtiniz diyelim.
Ben ölüyorsun.
Bakın burada tuzak.
Ölüyorsun.
Burada tuzak var.
Mehmet ölüyorsun.
Evet, ölüyorum biliyorum. Burada tuzak var.
Koş.
Hemen böyle atlıyorsunuz. Atlayamıyorsunuz. Neden? Çünkü benim tuzağıma yakalandınız. Ha.
Ama siyah kalın.
Öyle hemen öyle demeyeceğiz.
Siyah, siyah, siyah.
Evet, burada sandıklarımız var. Evet. Araba modu da var arkadaşlar. Bu silah modu da var. Cengiz 10 saatte silah o istiyor. Tabii böyle bunu suyun içine düşeceğiz. Asansör yaptım bu arada minivatte. Tabii ki hemen orada gidemeyiz. No. O yüzden buradan gidebiliriz. İstersek buradan gidebiliriz ya da bizim gizli yerimizden değil mi Cihan?
Hı.
Eğer insanlar akıl edemeyecek yani. Bakın burası böyle bir yer, tamam. Bunun etrafında hiçbir şey yok diyelim. Giremeyeceğiz. Bakın burayı da görünmez duvarla kapladım. Buradan giriyoruz.
<laughs>
Hayvanımıza biniyoruz. Zıp. Böyle arkadaşlar. Hayvanlarımız da, pandamız da var daha demin gördüğünüz gibi. Şimdi evin içini tanıtalım arkadaşlar. Cihangir sen niye çok konuşmuyorsun abim? Arkadaşlar siz sence Cihangir'i seviyor musunuz? Korkaklar, iyi iş yapıyorsunuz. Burası da benim. Abi bu arada size tuzağı göstermedim. İnsanlar mesela buraya bakmayıp girdi diyecek, pat lava düşecek arkadaşlar. Burası da benim level kasma yerim. Çok yaklaşmayalım, bize vuruyorlar. Buradan hemen içine atlıyorum, macera biliyorum. Hemen şurada parkur yaptım. Şu hemen şuradan şuraya zıplıyoruz.
Anne bakayım.
Araya arkadaşlar bakacağım. Burada hediye paketimiz var. Her bir like. Tamam bakacağım. Her bir like geldi mi bu hediye paketinden açacağım arkadaşlar. Hadi. 100 like gelirse devamını çekebilirim. Öyle hemen çok şey amaçlara girmeyelim.
Siz de sevdikçe ben öyle amaçlara girebilirim arkadaşlar. Burada büyü masam falan var. Ama buradan büyü masa yapmanızı gerekiyor. Hemen burada enchant table var. Mesela şuradan. Aa, buradaki eşyalar. Cihan hadi silah diyordun, aldık bir tane. 64 mavi.
Ateş mi?
Evet. Daha çok silah falan da var. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Ne yaparsınız yapın. Bakın buraya geçtik. Pat. İstediğiniz her şey var. Bu hatta su bloğu bunlar var. Hatta bunlar blok değil arkadaşlar. Bunlar hemen lav ama bunlar blok halinde gösteriliyor. Bunlar da var. Bu kadar şeyi bir günde yaptım arkadaşlar bunun sayesinde. Bu kadar şeyi bir günde yaptım. Dur burası dolu.
Ama şey kalmıştık cidden.
Evet. Arkadaşlar belki bunu ben Survivor'ını da çekebilirim. Haberiniz olsun. Bakın işte buraya geliyorsunuz. Mermimiz doluymuş. Buraya geliyorsunuz. Buraya geçiyorsunuz. Burada boşluk var. Pat. Bunları öldürüyoruz. Level kasıyoruz. Bu da tek canınızı yeniliyor. Ben şuradan kebapçı dükkanımıza gidelim değil mi Cihan? Yanlışlıkla ben şurayı kafada şey var. Ama ben buraya görünmez duvarla kapattım.
Yanıyoruz.
O yüzden.
Yanıyoruz.
Evet. Şunu da yiyelim.
Tamam.
Hadi. Şuradan ben çakmağımı da alayım. Etlerimiz burada. Etimizi aldık. Çakmağımız nerede? Çakmak. Çakmak almadım deme. Almadım deme. Almak zorundayım yoksa.
Ama şey
Almak zorundayım.
dur.
Almak zorundayım. Hayır.
Şey
Almak zorundayım maalesef. Hemen game mode'a geçiyoruz. Creative. Tamam. Şuradan hemen ben bir çakmak alayım ya.
Siyah takmak nerede?
Hı. Tam game mode'dan geçik. Tamam. Siz de game mode'a nasıl geçilir onu gördünüz. Şöyle yakalım. Allah yanlışlıkla buraya. Buradan düşmeyeceğim bak. Pat ne yaptım, görünmez duvar. Yani bu görünmez duvar da çok.
Yanıyorsun.
Allah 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 Allah. Anam game mode'dan geçince eşyalarımın hepsi sıfırdan olmuş. Neyse şuraya geçeyim. Eşyalarımı alayım. Tamam. Game mode'a geçince de eşyalarım sıfır olmuş. Tamam. Şunları da yak. Yak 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 yak. Bugün arkadaşlar dediğiniz gibi her bir like'a buradaki hediye paketini açıyorum. Bir like'a bunu açtım. Bakın zil çıktı. Zil de yatağımıza. Dur lan şu zil de. Normalde ben şöyle yapacaktım. Bu chest'te bir şey olması lazım. Neyse şunu alayım. Normalde ben şöyle yapacaktım arkadaşlar. Buradaki eşyalarla bir de deri setle başlayacaktım. Ama böyle bir sürpriz yapayım dedim. Ama cidden bunu biz nasıl şeyle kıramıyoruz anlamadım.
Şunu da koyalım. Aa durun. Hediye paketi. Pat. İstedim. Şekerler de var böyle. Bize ne verecek? Hızlı koşma. Dedim. Noel ağacı. Ya her şeyde baltayla. Ben gidip şuradan baltayı alayım.
Ama bunlar ne?
Hı, baltayı aldım. Her şey de baltayla kırılıyor değil mi?
Güzel. Evet. Evet.
Arkadaşlar bakın. Bu da Nirva Noel ağacı. Noel ağacımızı da şuraya koyalım. Bu da Noel ağacımız. Pat. Ama arkadaşlar çok güzel değil mi? Can sence bu çok güzel mi? Cangi de yanında bu arada, siz göremiyorsunuz. Ses de çıkarmıyor. Güzel mi sence? Güzel mi?
Evet.
Arkadaşlar eğer bu yıl ağacını beğendiyseniz yorum atamıyorsanız like atmayı unutmayın ya. Bu yılbaşı ağacına güzel mi diye like atın.
Hadi diyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim, nasıl bir liste yapıyorum görürsünüz. Buradan level alıyorum. Bakın. Size level alma yerimi göstereyim. Ben burayı niye kırdım ya? Kırmadan. Allah'ım. Şunlar da bakın görmez duvarlar da ama game mode'a geçince gözüküyor arkadaşlar. Ben şuraya kırayım. Tamam. Tamam. Şimdi dur. Ben hemen şuradan Creative'den çıkayım. Creative'den. Tamamdır. Bakın. Benim Allah sıkacak. Sıkacak dedim. Dur. Burası zaten spam point'imi burada yaptım. Arkadaşlar hadi. Yallah. Pardon. Hadi yallah. Ya bu ne? Allah nereden bakarsan şunu koyacağım. Bunu da kırsam da ne demek? Minimum dolu. İki mermi daha takalım. Takalım. Haydi Allah. Don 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 don. Da Mehmet asla ölmez. Bu savaş bitmez. Böyle yapıyorum işte arkadaşlar. Adamları da öldürüyorum ama. Buradan da parkurum var. Parkurun önünü yapmışlar. Kaybettik. Parkurun önünü ne yaptınız? Tut tamam. Yakma. Yakamıyorum. Canca. Ya ben niye mermi almadıysam? Geçil. Geçil. Allah'ım. Ya. Leveller de gitti. Bu da az levelim oldu. Ya böyle yapacaktım. Neyse hemen şu game mode'a geçeyim. Aslında game mode'a geçmeye de gerek yok.
Nur bağcı. <gasps> Allah'ım. Ya ben sizin gibi okçulara da levellerim gitti. Ya geçiyorum game mode'a ya. Bu ne? Geç. Bunu da böyle bir yere yapmışım. Suç bende. Bunu niye böyle bir yere yaptıysam. Şurayı kıracağım. Buradan daha demin niye geçemedim? Burada boşluk var. Ben şuraya parkuru yapayım. Allah Allah. Bunlar bence buraya gelemez. Ben hemen şöyle şunları kırayım. Bakın şöyle yapacağım. Blok. Tamam. Yani şuraya koyacağız. Bunlar herhalde bunu yapamaz. Oraya atlayacağım. Böyle. Bir adam minivord'da de kenarına geldim mi arkadaşlar? Hemen şey yapabiliyorsunuz. Ne yapıyor şey açtı. Hemen minivord'da iki kere zıplayabiliyorsunuz. Bakın dur. Mesela buradayız ya. Bak şöyle deneyeyim. Bakın daha deminki gibi. Mesela burası böyle koşuyorsunuz. Düşeceksiniz. Mesela böyle. Ben bunu bilerek yapıyorum. Böyle yapacaksınız, iki kere zıplayabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Ama ben niyesini gösteremedim. Kenarlarına gelince bakın. Ben bir şöyle yapabilir miyim? Tamam. Bakın iki kere zıplayacağım. Bunda uğraş. Aha gördünüz, iki kere zıpladım, düştüm ama iki kere zıpladım arkadaşlar. Akşam olmuş. Bu arada hemen haritanın, bu harita var ya, hemen haritanın yukarısında da akşam falan mı olmuş gösteriyor.
Aa, bu da mu?
Geçin. İşte parayı da bu yüzden ihtiyacım var. Yani bunlar şey satıyor ya. Elmas elma doğru.
Ama değil.
Emme. Yatalım. Bu arada kral koltuğunda rahat olmamış. Ama arkadaşlar her bir like'ı ben buradan bir tane hediye açacağım arkadaşlar. Sizin şansınıza.
Evet.
Like atanların şansına buradan her bir tane hediye açacağım.
Unutmayın.
Ama like atmayanlar da atsın.
Unutmayın.
Onların da şansına diyelim. Like atmamışlar.
Evet.
Belki kötü olmuş.
Evet arkadaşlar.
Evet, belki video kötü olmuş arkadaşlar. Onun için like atmamışsınız. Yani onların da hakkını açalım. Hemen durun. Şuradan etimiz pişsin, şimdi yanmasın. <gasps> Yanmış. Yanmış. Zıplayamıyorum. Aldım. Alacağım. Aldım. Allah'ım.
Allah'ım zayıflık verdi. Zayıflık verdi ya. Benim şu et pişireyim. At. Ben hemen şuradan biraz daha et alayım. Ya ne yapıyorsun? Elini ne yapıyor? Elini böyle sıvazlıyor arkadaşlar.
<laughs>
Siz görmezseniz de ben söyleyeyim.
Evet. Evet.
Durayım. Niye bitti? Cihangir.
Evet.
Evet. Arkadaşlar.
Evet.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bugünlük bu kadar.
Sizi
Eğer çok beğeni gelirse bu videonun devamını yapacağım.
tut. Evet.
Yılbaşı için hem bir like alabilir miyim ya?
Hadi görüşürüz.
Çok güzel. Bir de her bir like'da şu hediye açacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Evet. Bye bye.
Bye bye.